Umum Nur talebelerine Üstad Bediüzzaman'ın vefatından önce vermiş olduğu en son derstir. Aziz kardeşlerim, bizim vazifemiz müsbet hareket etmektir. Menfi hareket değildir. Rıza-i İlahiye göre sırf hizmet-i imaniyeyi yapmaktır. Vazife-i ilahiyeye karışmamaktır. Bizler asayişi muhafazayı netice veren müsbet iman hizmeti içinde her bir sıkıntıya karşı sabırla, şükürle mükellefiz. Mesela kendimi misal alarak derim, ben eskiden beri tahakküme ve terzile karşı boyun eğmemişim. Hayatımda tahakkümü kaldırmadığım birçok hadiselerle sabit olmuş. Mesela Rusya'da kumandana ayağa kalkmamak, Divan-ı Harbi Örfi'de idam tehdidine karşı mahkemedeki paşaların suallerine beş para ehemmiyet vermediğim gibi, dört kumandanlara karşı bu tavrım tahakkümlere boyun eğmediğimi gösteriyor. Fakat bu 30 senedir müsbet hareket etmek, menfi hareket etmemek ve vazife-i ilahiyeye karışmamak hakikati için bana karşı yapılan muamelelere sabırla, rıza ile mukabele ettim. Cercis aleyhisselam gibi ve Bedir, Uhud muharebelerinde çok cefa çekenler gibi sabır ve rıza ile karşıladım. Evet, mesela 81 hatasını mahkemede ispat ettiğim bir müdde-i umuminin yanlış iddialarıyla aleyhimizdeki kararına karşı beddua dahi etmedim. Çünkü asıl mesele bu zamanın cihad-ı manevisidir. Manevi tahribatına karşı set çekmektir. Bununla dahili asayişe bütün kuvvetimizle yardım etmektir. Evet, mesleğimizde kuvvet var. Fakat bu kuvvet asayişi muhafaza etmek içindir. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى düsturu ile ki bir cani yüzünden onun kardeşi, hanedanı, çoluk çocuğu mesul olamaz. İşte bunun içindir ki bütün hayatımda bütün kuvvetimle asayişi muhafazaya çalışmışım. Bu kuvvet dahile karşı değil, ancak harici tecavüze karşı istimal edilebilir. Mezkür ayetin düsturu ile vazifemiz dahildeki asayişe bütün kuvvetimizle yardım etmektir. Onun içindir ki alem-i İslam'da asayişi ihlal edici dahili muharebat ancak binde bir olmuştur. O da aradaki bir içtihat farkından ileri gelmiştir. Ve cihad-ı maneviyenin en büyük şartı da vazife-i ilahiyeye karışmamaktır ki bizim vazifemiz hizmettir, netice Cenab-ı Hakk'a aittir. Biz vazifemizi yapmakla mecbur ve mükellefiz. Ben de Celaleddin Harzemşah gibi benim vazifem hizmet-i imaniyedir, muvaffak etmek veya etmemek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir deyip ihlas ile hareket etmeyi Kur'an'dan ders almışım.
Harici tecavüze karşı kuvvetle mukabele edilir. Çünkü düşmanın malı, çoluk çocuğu ganimet hükmüne geçer. Dahilde ise öyle değildir. Dahildeki hareket müsbet bir şekilde manevi tahribata karşı manevi ihlas sırrıyla hareket etmektir. Hariçteki cihat başka, dahildeki cihat başkadır. Şimdi milyonlar hakiki talebeleri Cenab-ı Hak bana vermiş. Biz bütün kuvvetimizle dahilde ancak asayişi muhafaza için müsbet hareket edeceğiz. Bu zamanda dahil ve hariçteki cihad-ı maneviyedeki fark pek azimdir. Bir mesele daha var. O da çok ehemmiyetlidir. Hükmü Kur'an'a göre bu zamanda mimsiz medeniyetin icabatından olarak hacat-ı zaruriye 4'ten 20'ye çıkmış. Tiryakilikle, görenekle ve itiyatla hacat-ı gayri zaruriye, hacat-ı zaruriye hükmüne geçmiş. Ahirete iman ettiği halde zaruret var diye ve zaruret zannıyla dünya menfaati ve maişet derdi için dünyayı ahirete tercih ediyor. 40 sene evvel bir başkumandan beni bir parça dünyaya alıştırmak için bazı kumandanları, hatta hocaları benim yanıma gönderdi. Onlar dediler, biz şimdi mecburuz. İnne zarurat tübihul mahdurat kaidesiyle Avrupa'nın bazı usullerini, medeniyetin icaplarını taklide mecburuz dediler. Ben de dedim, çok aldanmışsınız. Zaruret sui ihtiyardan gelse katiyen doğru değildir. Haramı helal etmez. Sui ihtiyardan gelmezse, yani zaruret haram yoluyla olmamış ise zararı yok. Mesela bir adam sui ihtiyarıyla haram bir tarzda kendini sarhoş etse ve sarhoşlukla bir cinayet yapsa, hüküm aleyhine cari olur, mazur sayılmaz, ceza görür. Çünkü sui ihtiyarıyla bu zaruret meydana gelmiştir. Fakat bir meczup çocuk cezbe halinde birisini vursa mazurdur. Ceza görmez. Çünkü ihtiyarı dahilinde değildir. İşte ben o kumandana ve hocalara dedim: ekmek yemek, yaşamak gibi zaruri ihtiyaçlar haricinde başka hangi zaruret var? Sui ihtiyardan, gayrimeşru meyillerden ve haram muamelelerden tevellüt eden hareketler haramı helal etmeye medar olamazlar. Sinema, tiyatro, dans gibi şeylerde tiryaki olmuş ise mutlak zaruret olmadığı ve sui ihtiyardan geldiği için haramı helal etmeye sebep olamaz. Kanunu beşeri de bu noktaları nazara almış ki ihtiyar haricinde zarureti kat'iyye ile sui ihtiyardan neşet eden hükümleri ayırmıştır. Kanunu ilahide ise daha esaslı ve muhkem bir şekilde bu esaslar tefrik edilmiş. Bununla beraber zamanın ilcaatı ile zaruretler ortalıkta zannederek bazı hocaların bid'alara taraftarlığından dolayı onlara hücum etmeyiniz.
Bilmeyerek zaruret var zannıyla hareket eden o biçarelere vurmayınız. Onun için kuvvetimizi dahilde sarf etmiyoruz. Biçare zaruret derecesine girmiş, bize muhalif olanlardan hoca da olsa onlara ilişmeyiniz. Ben tek başımla daha evvel aleyhimdeki o kadar muarızlara karşı dayandığım, zerre kadar fütur getirmediğim, o hizmet-i imanide muvaffak olduğum halde, şimdi milyonlar nur talebesi olduğu halde, yine müsbet hareket etmekle onların bütün tahkiratlarına, zulümlerine tahammül ediyorum. Biz dünyaya bakmıyoruz. Baktığımız vakitte onlara yardımcı olarak çalışıyoruz. Asayişi muhafazaya müsbet bir şekilde yardım ediyoruz. İşte bu gibi hakikatler itibariyle bize zulüm de etseler hoş görmeliyiz. Risale-i Nur'un neşri her tarafta kanaat-ı taamme verdi ki demokratlar dine taraftardırlar. Şimdi bir risaleye ilişmek vatan millet maslahatına tamamen zıttır. Bir mahrem risale vardı ki o mahrem risalenin neşrini men etmiştim. Öldükten sonra neşrolunsun demiştim. Sonra mahkemeler alıp okudular, tetkik ettiler, sonra beraat verdiler. Mahkeme-i temyiz o beraati tasdik etti. Ben de bunu dahilde asayişi temin için ve %95 masuma zarar gelmemesi için neşredenlere izin verdim. Said meşveretle neşredebilir dedim. Üçüncü mesele. Şimdi küfrü mutlak öyle cehennemi manevi neşrine çalışıyor ki kainatta hiçbir kafir ona yanaşmamak lazım geliyor. Kur'an'ın rahmeten lil alemin olduğunun bir sırrı budur ki nasıl Müslümanlara rahmettir, ahirete iman, Allah'a iman ihtimalini vermesiyle de bütün dinsizlere ve bütün aleme ve nev-i beşere rahmet olmasına bir nükte, bir işarettir ki o manevi cehennemden dünyada da onları bir derece kurtarmış. Halbuki şimdi fen ve felsefenin dalalet kısmı, yani Kur'an'la barışmayan, yoldan çıkmış, Kur'an'a muhalefet eden kısmı küfrü mutlakı komünistler tarzında neşre başladılar. Komünistlik perdesinde anarşistliği netice verecek bir surette münafıklar, zındıklar vasıtasıyla ve bazı müfrit dinsiz siyasetçiler vasıtasıyla neşir ile aşılanmaya başlandığı için şimdiki hayat dinsiz olarak kabil değildir, yaşamaz. Dinsiz bir millet yaşamaz hükmü bu noktaya işarettir. Küfrü mutlak olduğu zaman hakikati halde yaşanmaz. Onun için Kur'an-ı Hakim bu asırda bir mucize-i maneviyesi olarak Risale-i Nur şakirtlerine bu dersi vermiş ki küfrü mutlaka, anarşistliğe karşı set çeksin. Hem çekmiş. Evet, Çin'i hem yarı Avrupa'yı ve Balkanları istila eden bu cereyana karşı bizi muhafaza eden Kur'an-ı Hakîm'in bu dersidir ki o hücuma karşı set çekmiş, bu suretle o tehlikeye karşı çare bulmuştur.
Demek bir Müslüman mümkün değil başka bir dine girip ya Hristiyan ve Yahudi, hususan Bolşevik gibi olmak. Çünkü bir İsevi Müslüman olsa İsa Aleyhisselam'ı daha ziyade sever. Bir Musevi Müslüman olsa Musa Aleyhisselam'ı daha ziyade sever. Fakat bir Müslüman Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın zincirinden çıksa, dinini bıraksa daha hiçbir dine girmez, anarşist olur, ruhunda kemalata medar hiçbir halet kalmaz. Vicdanı tefessüh eder, hayat-ı içtimaiyeye bir zehir olur. Onun için Cenab-ı Hakk'a şükür, Kur'an-ı Hakîm'in işaret-ı gaybiyesiyle kahraman Türk ve Arap milletleri içinde lisan-ı Türkî ve Arabi ile bu asrı kurtaracak bir mucize-i Kur'aniyenin Risale-i Nur namıyla bir dersi intişara başlamış ve 16 sene evvel 600 bin adamın imanını kurtardığı gibi şimdi milyonlardan geçtiği sabit olmuş. Demek Risale-i Nur beşeri anarşistlikten kurtarmaya bir derece vesile olduğu gibi İslam'ın iki kahraman kardeşi olan Türk ve Arap'ı birleştirmeye, bu Kur'an'ın kanun-ı esasilerini neşretmeye vesile olduğunu düşmanlar da tasdik ediyorlar. Madem bu zamanda küfrü mutlak Kur'an'a karşı çıkıyor, küfrü mutlakta cehennemden ziyade dünyada da daha büyük bir cehennem var. Çünkü ölüm madem öldürülmüyor, her gün beşerde 30 bin cenaze ölümün devamına şehadet ediyor. Bu ölüm küfrü mutlaka düşenlere yahut taraftar olanlara hem şahsın idam-ı ebedisi ve bütün geçmiş gelecek akrabalarının da idam-ı ebedisi olarak düşündüğü için cehennemden 10 defa daha fazla dehşetli cehennem azabı çeker. Demek o cehennem azabını küfrü mutlakla kalbinde duyuyor. Çünkü her bir insan akrabasının saadetiyle mes'ud, azabıyla muazzep olduğu gibi Allah'ı inkar edenlerin itikatlarınca bütün o saadetleri mahvoluyor, yerine azaplar geliyor. İşte bu zamanda bu dünyada bu manevi cehennemi insanların kalbinden izale eden tek bir çaresi var. O da Kur'an-ı Hakîm'dir ve bu zamanın fehmine göre onun bir mucize-i maneviyesi olan Risale-i Nur eczalarıdır. Şimdi Allah'a şükrediyoruz ki siyasi partiler içinde bir parti bir parça bunu hissetti ki o eserlerin neşrine mani olmadı. Hakaik-i imaniyenin dünyada bir cennet-i maneviyeyi ehli imana kazandırdığını ispat eden Risale-i Nur'a mümanaat etmedi, neşrine müsaadekâr davrandı, naşirlerine de tazyikattan vazgeçti. Kardeşlerim, hastalığım pek şiddetli. Belki pek yakında öleceğim veyahut bütün bütün konuşmaktan bazen men olduğum gibi men edileceğim. Onun için benim nur ahiret kardeşlerim ehvenüşşer deyip bazı biçare yanlışçıların hatalarına hücum etmesinler. Daima müsbet hareket etsinler. Menfi hareket vazifemiz değil.
Çünkü dahilde hareket menfice olmaz. Madem siyasetçilerin bir kısmı Risale-i Nur'a zarar vermiyor, az müsaadekârdır, ehvenüşşer olarak bakınız. Daha azamüşşerden kurtulmak için onlara zararınız dokunmasın. Onlara faydenız dokunsun. Hem dahildeki cihad-ı manevi, manevi tahribata karşı çalışmaktır ki, maddi değil, manevi hizmetler lazımdır. Onun için ehli siyasete karışmadığımız gibi, ehli siyaset de bizimle meşgul olmaya hiçbir hakları yok. Mesela, bir parti bana binler vecihle sıkıntı verdiği halde, hatta 30 senede hapisler de, tazyikler de olduğu halde, hakkımı helal ettim ve azaplarına mukabil o biçarelerin %95'ini tezyif ve itirazlara, zulümlere maruz kalmaktan kurtulmaya vesile oldum ki وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى ayeti hükmünce kabahat ancak %5'e verildi. O aleyhimizdeki partinin şimdi hiçbir cihetle aleyhimizde şekvaya hakları yoktur. Hatta bir mahkemede yanlış muhbirlerin ve casusların evhamları ile bizi 70 kişiyi mahkum etmek için sui fehmiyle, dikkatsizliğiyle Risale-i Nur'un bazı kısımlarına yanlış mana vererek 80 yanlışla beni mahkum etmeye çalıştığı halde mahkemelerde ispat edildiği gibi en ziyade hücuma maruz bir kardeşiniz mahpus iken pencereden o müdde-i umuminin 3 yaşındaki çocuğunu gördü, sordu. Dediler, bu müdde-i umuminin kızıdır. O masumun hatırı için o müddeiye beddua etmedi. Belki onun verdiği zahmetler o Risale-i Nur'un, o mucize-i maneviyenin intişarına, ilanına bir vesile olduğu için rahmetlere inkılap etti. Kardeşlerim, belki ben öleceğim. Bu zamanın bir hastalığı daha var. O da benlik, enaniyet, hotfuruşluk, hayatını güzelce medeniyet fantaziyesiyle geçirmek iştihası, tiryakilik gibi hastalıklardır. Risale-i Nur'un Kur'an'dan aldığı dersin en birinci esası benlik, enaniyet, hotfuruşluğu terk etmek lüzumudur. Ta ihlas-ı hakiki ile imanın kurtarılmasına hizmet edilsin. Cenab-ı Hakk'a şükür, o azami ihlası kazananların pek çok efradı meydana çıkmış. Benliğini, şan-ı şerefini en küçük bir mesele-i imaniyeye feda eden çoktur. Hatta Nur'un biçare bir şakirdinin düşmanları dost olduğu vakit onunla sohbet etmek çoğaldığı için rahmet-i ilahiye cihetinde sesi kesilmiş. Hem de ona takdirle bakanlar isabet-i nazar hükmüne geçip onu incitiyor. Hatta musafaha etmek de tokat vurmak gibi sıkıntı veriyor. Senin bu vaziyetin nedir diye soruldu. Madem milyonlar kadar arkadaşların var, neden bunların hatırlarını muhafaza etmiyorsun?
Cevaben dedi: Madem mesleğimiz azami ihlastır, değil benlik, enaniyet, dünya saltanatı da verilse, baki bir mesele-i imaniyeyi o saltanata tercih etmek azami ihlasın iktizasıdır. Mesela harp içinde avcı hattında düşmanın top gülleleri arasında Kur'an-ı Hakîm'in tek bir ayetinin, tek bir harfinin, tek bir nüktesini tercih ederek o gülleler içinde Habib katibine defteri çıkar diyerek at üstünde o nükteyi yazdırmış. Demek Kur'an'ın bir harfinin bir nüktesini düşmanın güllelerine karşı terk etmemiş, ruhunun kurtulmasına tercih etmiş. O kardeşimize sorduk, bu acip ihlası nereden ders almışsın? Demiş, iki noktadan. Birisi, alem-i İslamiyetin en acip harbi olan Bedir Harbi'nde namaz vaktinde cemaatten hissesiz kalmamak için düşmanın hücumu ile beraber mücahitlerin yarısı silahını bırakıp cemaat hayrına şerik olmak, iki rekat sonra onlar da hissedar olsun diye Fahri Alem Aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifiyle emretmiş olmasıdır. Madem harpte bu ruhsat var ve madem cemaat hayrı da sünnet olduğu halde o sünnete riayet etmek en büyük bir hadise-i dünyeviyeye tercih edilmiş, Üstad-ı Mutlak'ın böyle bir işaretinden bir nüktecik alarak biz de ruhu canımızla ittiba ediyoruz. İkincisi, kahraman-ı İslam İmam Ali radıyallahu an Celcelutiye'nin çok yerlerinde ve ahirinde bir himayetçi istemiş ki namaz içinde huzuruna gaflet gelmesin. Düşmanları tarafından ona bir hücum manası hatırına gelmemek, sırf namazdaki huzuruna pek çok olan düşmanları tarafından bir hücum tasavvuru ile namazdaki huzuruna mani olunmamak için bir muhafız ifriti dergâh-ı ilahiden niyaz etmiş. İşte bu biçare, ömrü bu zamanda hotfuruşluk içinde yuvarlanan biçare kardeşiniz de hem sebebi hilkat-ı alemden hem kahraman-ı İslam'dan bu iki küçük nükteyi ders aldım ve bu zamanda çok lazım olan Kur'an'ın esrarına ehemmiyet vermekle harp içinde ruhunun muhafazasını dinlemeyerek Kur'an'ın bir harfinin bir nüktesini beyan etmiş. Said Nursi.